Nowa Online World'de yeni bir server açıldı dostlar. Biz de Phoenix serverında başladık. Ee, tabii ki bu serverda görev yapacağız, levelimizi kasacağız, C Z'de farm atacağız. E, levelimizi yükseltmeye çalışacağız. Üstümüze itemler alacağız. Görev itemlerimizi alacağız. Görev itemlerimizi şurada kas noktasından alabiliyorsunuz. Şu anda göstermeyeyim. İlerleyen dakikalarda zaten göstereceğim. Şu anda X kasmaya çalışacağız. Daha sonrasında e, ilerleyen bölümlerde C Z'de farmlara başlayacağız. E, eğer size e, başladıysanız bana P M atabilirsiniz. Beraber e, C Z'de farm yapabiliriz. Bunu da size buradan başından duyurusunu yapayım. Nick'im Apostren, Phoenix serverındayım ve başlıyoruz. Magi arkadaşımız bizi kasıyor. Of, çok iyi X P alıyoruz ya. Direkt on level olduk. Görevlerimiz de var zaten. Görevlerimizi falan da veririz. Hemen şeyden bakalım bir inventörden ne kadarımız var. beş K paramız var. O kadarız buna da zaten. Güzel olur. Bu bizi bir otuz otuz beş levele kadar kassın arkadaşımız. Ondan sonra e, yer değiştireceğiz. Daha da yüksek levelli canavarları kesip X P'mize bakacağız. Devam ediyoruz şu anda. yirmi bir level olduk. Elimize bir ok alacağız. E, daha da kolay kesmek için canavarları. Hemen şöyle oku alalım. yirmi K karşı, dokuz K karşılığında aldım. O zaten ok derdi olmadığı için gayet iyi oluyor. Yani hiç ok aldık. E, ne bileyim oka gidelim para verelim. Yani ok bitti derdimiz olmayacak. Ha, pardon, skill'lerimizi verelim hemen Dex'e. Şuradan skill point'imizi verelim. Hepsini Dex'e vereceğim. kırk taneye yakın skill point'imiz var. Hepsini Dex'e vereyim. Atağımız artsın en azından ok giydiğimizde. İnvertörden okumuzu giyelim elimize. Şimdi görevlerimizi yapacağız. Ben tek tek görevlerin hepsini yapayım. E, verirken size göstereceğim hepsini. Bir görevlerimizi verelim. Hem şu arkadaşlara da kase atıyorum. Parti istedim de diff dediler. on bir levellermiş onlar. Ben biraz daha yükseğim onlardan. Kase atacağım mecburen. Yanlış anlamasınlar. X kasmamız lazım. Hem onlarla beraber seri seri kesiyoruz. Bakalım. Göreceğiz. otuz beş kırk level olana kadar buralarda takılacağız. Son iki tane kaldı kesmemiz. Aynen. on dokuz oldu. Şimdi yirmi olacak. Görevleri vereceğiz. yirmi altı level olduk. Şöyle görevlerimizin hepsini verelim. Ver. Evet. Werewolf'u da verelim. Çok güzel. yirmi sekiz mi olduk? Sanırım Ent'i de vereceğim. Aynen. yirmi sekiz olduk mu? yirmi yedi leveliz şu anda. Devam ediyoruz görevlerimizi yapmaya. Görev yaparak, yaparak, e, level alırız. Daha da basit olacak görev yaparak level almak. Devam ediyoruz şu anda. yirmi sekiz level olduk. Şu üstümüze gelen çöplerin hepsini satacağım. Ne kadar paramız olacak görelim hep birlikte. yirmi K geldi starlardan. Şunu da bir işe yaramıyor mana. Şunu da atalım. Şunları bir satayım ben hepsini. Artı sekiz çıktı bu arada. Elimde yanıyor. Şimdi göstereceğim. Onu satmayacağım tabii ki de. E, Worm'lerden çıktı. Çok güzel yani. İyi oldu. Şöyle şunların hepsini bir satalım. Kurtulalım şunlardan.
Tamam. Hepsini sattık. E, itemlerimizi. Şu artı sekiz bakın elime giyeceğim. Elimde yandığını göreceksiniz. Çok iyi ya. Şöyle. Worm'lerden çıktı. Devam edelim görevlerimize biz. otuz iki level olduk. Luferson'a geldik. Yani Karusların olduğu yere. Şimdi burada görevlerimizi yapacağız. üç tane görevimiz var. kırk level, kırk beş level falan yapalım en azından. İyi olur. Skill start verdim. Şöyle göstereyim. Atağımı da göstereyim. Atağım yüz seksen bir şu anda Wolf ile. Devam ediyoruz. Şurada görevimiz arkadaş Geniye'ye bırakmış. Onun yanında ben de Geniye'ye bırakacağım. Şu Voiding görevini yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Kase atarak biraz level alalım. Çünkü, e, kesemiyoruz canavarları. Biraz zorlanıyoruz. Ben de burada iki kişi birbirlerine kase atıyorken ben de üçüncü kişi olaraktan kase atayım dedim. Exp geliyor bize. Şu anda otuz dört level yüzde yirmi dokuzuz. E, kırk levele kadar burada takılacağım. kırk levelde görevlerimizi yapmaya başlayacağız. Şu anda devam ediyoruz. kırk levelde görüşürüz. Arkadaşla beraber Void Spider'lara geldik. Yani örümceklere, palayzerler diyeyim, öyle diyeyim size. Daha iyi anlarsınız. Oradayız. E, bir yandan farm atıyoruz. Otokutu var. Arkadaşlar, e, yüz dört joints her kestiğimizde üstümüze geliyor. Bir yandan da X P'mize bakıyoruz. Inventory'mize bakalım. Ne kadar joints'imiz var. otuz bir K paramız var. kırk level, kırk iki level, kırk üç level olana kadar burada takılacağız arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz. Çok güzel. Levelimizi alalım. Ondan sonra item yapmaya başlayacağız zaten yavaş yavaş. Çok güzel bir partiye girdik. Yani eski anılarım depreşti. Knight Online'da Skeletonlar'da böyle parti kurar, A F K bırakırdık. O günlerim aklıma geldi. Şu anda buradayız, devam ediyoruz. Burada bir kırk beş level oluruz diye düşünüyorum. Durmadan devam edeceğiz. Şöyle biraz hızlandırayım, izlemenizi istiyorum. Çok hoşuma gitti benim burası. Bakalım. kırk beş level olduk. Hala devam ediyoruz X P'mize. Inventory'yi göstereyim ne kadar joints'imiz oldu. yüz altmış sekiz K paramız var. İtemler üstümüze geliyor tabii ki de. Bunları satacağız zamanı geldiğinde, town attığımızda. Şu anda devam ediyoruz. Partimiz bozuldu. Biz de zaten kırk altı level olduk. Hemen, e, şeyimizi verelim. Skill'lerimizi falan verelim. Archer'a vereceğiz. Beklettim, sizinle beraber verelim dedim. Şimdi de Dex, Defense, Atak da verelim. Şöyle Dex'e vereyim. H P'ye de vereyim biraz. Dex'e böyle karıştırdım. Zaten doksan H P'de sabit bırakacağız. Gerisini Dex'e vereceğiz. Şu anlık devam ediyoruz. Görevlerimizi falan yapacağız.
Görevimizi yapalım. Şu ilk önce Hardadon keseceğiz. Üçlü okla keseceğim. Şöyle vurduğumu da görün. Bayağı iyi vuruyor üçlü ok. Ama canımız çok gidiyor. İtem yapmamız lazım. Şu görevleri bitirelim. Ee, biraz daha elli level falan olalım olmadı. İtem falan yapalım. Bir bakalım nerede itemler var. Ona göre devam ederiz zaten. Canımızı dolduralım. Kaç tane keseceğiz bu Hardadon'dan? Bir tane mi? beş tane kesmemiz gerekiyormuş. Ben beş tane keseyim, verirken size görevi göstereceğim. Şurada kod işareti var. Ona bastığımızda burada itemler var. Ee, bilginiz olsun. Bu itemleri alıyoruz. Yani ben aldım. Şöyle göstereyim hemen size inventory'nden. Şöyle hepsinde dex veriyor. Sadece kol bacaklarımız bizim, yani botumuz, e, on beş H P ve M P bonus veriyor. Şu anda takılarımız yok. Bakalım takı görevlerimiz açılmış mı? Ona göre, e, olmadı takılarımızı da alırız. Şu anda takılar yok. Şurada can potu ve mana potumuz var. Şu anda onları almayacağım. Bu okun atağı kaçmış? seksen. Bizdeki otumuz, okumuzun atağı kaç? Hemen bakalım. seksen beş. Çok güzel. Şimdi görevlerimizi yapacağız. Bir elli level yapalım. E, görevleri tek tek yapayım. Verirken size göstereceğim. İki adet görevimizi yaptık. E, verelim, level alalım hem. Daha rahat kesmiş oluruz canavarı. Aldık mı? Almadık. Tüh. yüzde seksen beşte kaldık. Devam ediyoruz görevlerimize. Var olan bütün görevleri yaptım. E, hepsini verelim. Umarım level alırız. Yani kaç level olacak tahmin edemiyorum. kırk yedi leveliz şu anda. Joins'imize bir bakalım bir. Joins'imiz de beş yüz elli dokuz K. Ne kadar joins verecek, ne kadar level verecek göreceğiz hep birlikte. Umarım level atlatır bizi. kırk sekiz yapsan yeterli ya. Hadi. Yapmadı mı? Yapmadı. kırk yedi yüzde otuz bir olduk. Ne kadar joins'imiz oldu? O bir M oldu paramız. Şimdi bir, e, pazara geçelim bir. Pazarda item bakalım. Ne kadarmış fiyatları. En azından ona göre farm atacağız. Farm'a başlayacağız artık. Bir pazara geçelim. Pazarda fiyatlarına bakalım. Pazarda görüşürüz. Iron Bow buldum. doksan, yani yedi yüz K fiyatı. Aslında gayet uygun bir fiyatta. Bizde ne kadar joins vardı? E, bir M falan vardı. Bir M on iki K. Bir, bir pazarda gezeyim bir. Eğer daha uyguna bulursam bir tane Iron Bow çekeceğim. Artı bir. Yani ya da bakayım bir artı sekizleri, artı yedileri falan ne kadar. Ona göre olmadı Iron Bow'u alacağız. Şurada da var. Hemen, e, pardon. Hemen şuna bakalım. Fiyatı ne kadarmış? Burada ooo. Burada daha da pahalı. Hemen şu yedi yüz K'lığı alayım ben. Kaybetmeden. Ner-, neredeydi? Bulayım ben size göstereceğim. Iron Bow artı biri hemen alıyorum. yedi yüz K fiyatı. Bayağı uyguna koymuş sanırım arkadaş. Hadi okey dedim. Aynen. Iron, Iron Bow artı birimiz hayırlı olsun. Çok güzel. Şimdi bunu artı iki artı üç yapalım bir. Hatta bir pazarda şöyle biraz daha dolaşacağım. Ne kadarmış fiyatlara bakacağım Iron Bow'ların. Acaba bize mi, e, öyle denk geldi? E, pazarda şöyle bir dolaştım da biz uyguna aldık sanırım Iron Bow'u. Artı ikisi var burada. üç M. Aynen. Biz biraz uyguna aldık. Yani bir buçuk M'den aşağıya yok şu anda Iron Bow. Yani biz gayet iyi fiyatı aldık aslında. Bu da Reguia Holy'ymiş. Ne kadarmış bunun fiyatı? Hemen bakalım. yüz elli K. Ama artı bir. Pek bir işe yaramaz. Neyse. Şu artı sekiz neymiş? Bakayım bir hemen. Rogue'ye bakalım bir ne kadar fiyatı.
on yedi buçuk almış. Tamam, farm attığımızda zaten alacağız, e, zamanı geldiğinde. Inventory'yi açayım hemen. Iron Bow'umuzu üstümüze giydik. İtemlerimizi aldık. Ve levelimizi kırk yedi level yaptık. Bu bölümde burada noktalayalım o zaman. Ee, bir sonraki bölümde de elli beş altmış level yapar. C Z'de farm'a çıkarız. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.